Merhaba, ben Navras Akademi'den Özbey Doğa Karslıoğlu. Yaklaşık sekiz yıldır profesyonel piyasada çalışmalarımı sürdürmekteyim. Şu anda Navras Akademi'de prodüksiyon ve animasyona ilgi duyan genç arkadaşlarımızı sektöre kazandırmak için eğitimler vermekteyiz. Akademimizde öğrencilerimize verdiğimiz profesyonel eğitimlerde ve kendi prodüksiyon çalışmalarımızda kullanmak üzere yeni bir kamera arayışına girmiştik. E, bu noktada işlevi geniş, her koşulda kullanımı rahat ve günümüz yayın teknolojilerine uygun bir kamera olmasına özen gösterdik. Araştırmalarımız sonucunda Avkom Teknoloji'den Sony F S beş modelini ekipmana katmayı uygun gördük. F S beşi özellikle akademide verdiğimiz eğitimlerde kullanmaktayız. Sektörü yeni tanıyan katılımcılarımızın görüntü yakalamayı bu kamerada öğrenmeleri çok önemli. Zira dünden bugüne gelen profesyonel kamera sistemlerindeki tüm özellikler F S beşte toplanmış durumda. Ayrıca bizim sektördeki prodüksiyon çalışmalarımızda da iş akışımıza değer katmakta. Kameranın en büyük özelliği abisi F S yedinin izinden daha ekonomik olarak gitmesi. Body'de tuşların fonksiyonel olarak dağılımı gayet başarılı. Ee, özellikle sonradan görev atayabileceğiniz tuşların bulunması da çok işlevsel. Gimbal'ın hareketli olması da özellikle aktüel çekimlerde size çok büyük bir kolaylık sağlıyor. F S beş sadece sıfır nokta sekiz kilogram ağırlığında. Bu da Helicam ve gimbal'larda daha rahat kullanabilmemize olanak sağlıyor. E-mount lenslerle uyumlu çalışabilen kameramız S D kartlara kayıt yapıyor. dört K çözünürlük desteği, yüksek kare çekim modu, N D filtre kullanımı ve özellikle düşük ışıkta gösterdiği çekim performansı gayet başarılı. Tabi ilerleyen dönemlerde bir RAW desteğini de, e, bünyesinde barındırırsa hiç fena olmaz. Sektördeki iş akışınızı hızlandırmak, fonksiyon olarak tüm ek ekipmanlarla rahat bir kullanım sağlamak ve dört K dünyasına adım atmak için F S beş iyi bir seçim olabilir.